Ormanya'dayız. Ormanya hatırası.
Selam.
Hatice, Oğuz ve Semra. Ama şu an çevre yolundayız. İçeri girdiğimizde
Hayvanat bahçesinin girişini kaçırmışız. Biz de <laughs>
Bak bak tam sobalık odunlar var orada.
İçeri girdiğimizde devam edelim.
geziyoruz. Tekrar girişe doğru gidiyoruz. Hatice, duygularını alabilir miyiz?
Şu an o kadar mutluyum ki şu küçüğü alıp götürmek istiyorum eve. Şunun netlesine bak. Dudağa bak, dudağa yerim seni ben ya.
Çok yakışıklı ya.
Oynuyorlar, gördün mü?
Maşallah kızının sesi çıkmış hep. At değil bu.
Arkadaşlar şimdi biz burada geldik. Bana başta dediler ki yok bilmem ne çocuk hayvanat bahçesi falan filan dalga geçtiler. Şimdi hepsi hayvanat bahçesine geldi. Şurada ileride tavşanlar falan var. Keçi gördük. Oğlum çok güzel ufacık ufacık yavrular vardı. Çok mutlu oldum o yüzden de. Bak şuralarda tavşanlar var. Tavşanların yanına gidiyoruz şimdi.
Tavşanlar. Tavşan.
<laughs> Onları size göstereceğim.
Tavşan çok
Koca yörük.
Bunlar çok kocaman ne?
Bunlar değişik bir tür ama
Bu ne lan? Şey fareyle tavşanın çiftleşmesi gibi.
Kanguru gibi, Kanguru gibi oğlum.
Fare lan. O kanguruymuş onlar.
Kanguru mu? Bak doğru söyledim değil mi? Zayıf bir görme yetenekleri vardır ancak geniş bir görüş alanları da vardır. Hem zayıf hem de geniş görüyor bak şimdi.
Buradaki hayvanlar ne Nida?
Pişmaniye. Pişmaniyeymiş.
Pişmaniye.
Arkadaşlar benim tavuklar buraya gelmiş.
Anne orada bir şey daha var. Onlar ne?
Tokat tavuğu.
Bravo.
Tavuk onlar.
Bravo.
Gel oğlum, kardeşlerinin yanına gel.
Zebraya bakın. Zebranın derisi mi siyah yoksa tüyleri mi?
Buraya da bir tokat tavuğu salın ya. Vay be.
Açsalar aslında ne güzel olur.
Ver elini bana. Tamam. Ver elini bana. Gelin.
Hey, bana bakar mısın? Pişt. Pişt. Bir bak. Kuyruklarına bak. Orada da var bir tane.
<laughs>
Hangisi maymun? O da kaşınıyor.
Kaşın.
Ya Oğuz'a bakışını görün arkadaşlar maymunun. Diyor bu tanıdık herhalde.
Tanıdık bizim sülaleden.
Bu da bizden, bu da bizden.
<laughs>
Evet. Mert, bu leyleklerin öyküsünü anlatır mısın?
Arkadaşlar buradaki leylekler neden burada ve neden küçük bir koruma alanı var? Çünkü leylekler burada rehabilite ediliyor. İyileşenler doğaya geri salınıyor. İyileşemeyenler ise bu bölgede ömür boyu misafir kalıyorlar.
Tavus kuşu açtı.
Evet. Ama yanlış tarafa açtı. <laughs> Oğlum buraya.
Önüne döner misin?
Gözünü görmem lazım.
Wow, it's amazing bro.
Arkadaşlar burada da engelli kuşlar falan kalıyormuş.
Engelli kuşlar.
Şu an kuşları göremiyoruz tabii. Aa bakın şurada baykuş var. Baykuş bize çok dik bakıyor. Şimdi şahinlerin yanına geldik bakın. Duruşa bak ya. Akbabalara bakın arkadaşlar. Yılan kartalı.
Sol.
Yılanların zirai ilaçlar sebebiyle yok edilmesinden dolayı bunların da maalesef sayısı ciddi bir şekilde azalıyormuş.
Gördün mü şeyi?
Lemurları göremedik.
Onu görmedin mi?
Aa. Hayvanat bahçesinden çıkıyoruz. Evet. Hayvanat bahçesinden çıktık. Şimdi
Şimdi Ormanköy'e gidiyoruz. Yani Hobbit evlerine.
Ormanköy. Hobbit evlerine gidiyoruz. Karacaların, geyiklerin olduğu yerdeyiz. Böyle geçerken sol tarafımızda kalıyormuş.
Evet.
Şimdi size onları göstereceğim. <laughs> Biri Oğuz.
<laughs> Burada görmüş olduğunuz kızıl geyikler. Burada görmüş olduğunuz ise keşan geyiği.
<laughs>
<laughs>
Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Böyle bir doğal yaşam alanı oluşturmuş gibi. Ama
Tüylü.
Gelir misin be?
Şeftali gibi.
Bir gel, bir gel. Kaçma gel. Selam. Sürekli yürüyor arkadaşlar ve boynuzlarına bakın. Boynuzlarına yakından bakın. Hadi git. O gitti, başkası geldi. Senin boynuzuna ne oldu? He? Boynuzu kırılmış galiba.
Kimse beni beklemiyor arkadaşlar. Yalnız kaldım bakın. Hatice önde. Onlar arkada. Biraz sohbet ettikten sonra Alageyik'le beraber onlara yetişmeye çalışıyorum. Oğuz bunu birine benzetmiş. Oğuz kime benzettin?
Burada kaldı.
Çözemedim daha. Mert'e hafif benziyor ama Mert'in göbekli hali.
Mert.
Biraz göbekli ya. Çok da bir şey yok.
Çok değil.
İnternet yok ama söz veriyorum.
Hakikaten birine benziyor.
Daha iyi bir bağlantı olacak. Oo.
Vay.
Güzel laf.
Sosyal mesaj.
Güzel laf.
Kız Hatice. En geç sen geliyorsun. Kurtlar kapacak seni ormanda.
Bir ses geliyor arkadaşlar.
Bir ses geliyor.
Bir şey bulmamız lazım. Göster bakalım sesini öyle.
Bir dakika.
Bak bak.
Yukarı Bayır pazar yerinde başlıyoruz.
Bak bak şuna bir bak. Çok iyi ses çıkıyor lan.
Bir daha yap.
Yabada yaba yaba ye. Yabada yaba yaba ye. Ay yaba ay yaba.
Orman şu an Oğuz'un sesiyle inliyor.
Harun bak buraya okusana bir kanka. <laughs> Ama şeymiş.
Bağırıyormuş oğlum.
Kanka amacı başka bir şey.
Amacı başka bir şey.
Amacını okuyacağız. Oku.
Yeterince kulak verebilirsen ispinoz kuşunun kanat çırpışlarını, gergedan böceğinin adımlarını, hatta ağaçların toprak altındaki fısıltılarını duyabilirmişiz.
Bence bir şey anlaşılmıyor. Kulağımı dayadım. Bence bir şey anlaşılmıyor ama.
Deneyelim.
Baktım böyle kulağımı şey yaptım koydum.
Deneyelim. Nereden duyacağım? Buradan duymayacak mı?
Ya bekledim. Çanak anten öyle mi çekti?
Bir dakika buradan duyacaksın o zaman.
Buradan duyacağım be.
Buradan duyacaksın kanka.
Hayır, kafanı buraya sokacaksın.
Kanka buradan duyacaksın bak.
Ne taraftan duyulacağını çözmeye çalışıyoruz.
Oradan değil buradan duyacaksın. Ya. Nasıl güzel değil mi kanka?
Yok be ya, hiçbir sesin geldiği yok buradan.
İçeriden daha güzel. İçeriden daha güzel bir şey ama.
Arkadaşlar ses gelmiyor.
Ben şey zannettim.
Ben anlamadım yani. Hiçbir ses duymadım ben.
Şey zannettim ben. Dışına şey yapınca hoparlöre dayarsın gibi kulağını öyle şey zannettim.
Ben de öyle düşündüm. Biraz ses yükseltici gibi düşündüm. Desibeli yükseltiyor da burada çok farklı farklı sesler var. Ya adını tam bilmiyorum da.
Bu ne bunu mu koymuşlar mesela?
Bak mesela şunu göstereyim. Yer altından sesleri duyuyor.
Ha bunu koyacaksın dinleyeceksin hesaba.
Akın <laughs> kafam kaybolmuş orada.
Kanka hepsini sokuyorsun işte. Ama bir ses geliyor ha bu arada. Çok
Bir ses geliyor ya Rabbi. Var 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 var.
bir bakayım dur bak güzel sesler geliyor. Bir de yağmur sesi gibi.
Burada da var. Bu da yerin altından cehennem sesleri duyuluyormuş.
Telefon çekmiyordu. Bir tane telefon kulübesi bulduk ama. Jeton aldınız mı çalıştırmak için?
He?
Jeton aldınız mı jeton?
Ne jetonu?
Telefonla konuşacağız ya.
He, yok biz dedikodu yapıyoruz.
Aynen.
Abi.
Evet, ne yapıyoruz Mert?
Şu an fil kulaklarına sahip olmak için bu aletleri kullanacağız arkadaşlar. Bizimkilerin sesleri geliyor. Ben şu an Oğuz'u duyuyorum. Traktör pazarlığı yapıyor gene ya. Fenti satıyor şu an. Fenti mi satıyorsun?
Seni duymaz.
Duyuyor.
Oğuz'dan geliyor galiba bu ses.
Kuşlardan gelmiyor bunlar.
Dinle bakayım ne diyorlar, birileri bağırıyor.
Başak traktörü duyuyorum. <laughs> Tamam abi. Olur Şuayb abi. <laughs> Kabul ediyorum.
Tamam tamam abla.
Su tesisatı için arıyorlar.
Her yerde arıyorlar.
Hadi gidiyoruz.
Haydi.
Kalkın.
Dün gördüm ben seni Erik'le. Ulan nereden göreceksin?
Erikli'de mi?
Erik de görmüş beni dün.
Evet, Oğuz kırlara kaçtı. Şey değil mi bu? Yeni böyle bağlı olup da ağırdan kaçan.
Ağrıdan ilk çıkan koyun.
Nasıl çıktın bakayım?
Nasıl çıktın bakayım?
Koyun gibi çıktın.
Bir daha.
<laughs>
Arkadaşlar uzun bir yol sonucunda Ormanköy tabelasını görüp şu yola dalıyoruz. Dalıyor muyuz?
Evet. Yani sizin bildiğiniz Hobbit evleri.
İyi. Hobbit evlerine gidiyoruz. Bilmediğiniz belki de.
Bilmediğiniz belki de.
Bizim de bilmediğimiz. Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz?
Yok sen foto çekeceksin ya, direkt şey yap.
Çok yoruldum.
Hayal mi kuruyorsunuz?
Otel için hayal kuruyoruz. Otelimiz için.
Hayal fabrikasının önünde hayal kuruyorlarmış.
Evet, şeker fabrikası tutmadı.
Ne?
Biz de hayal fabrikasına geldik.
Bir daha söyle.
Ya.
Evet. Hobi evlerimizi gezdik. Hobi evi miydi?
Evet arkadaşlar.
Hobbit.
Hobbit evlerimizi gezdik.
Ormanya. Ormanya evleri değil miydi?
Evet.
Orada video çektin mi?
Düşüncelerinizi çektim tabii ki, benden kaçar mı?
Çektik.
Düşünceleriniz neler arkadaşlar?
Tam benlik. Kısayım ben zaten.
<laughs>
Hatice kadar. Küçük evler.
Ya sanki sen çok uzunsun.
Tahtadan yapmışlar. Doğal yaşamı hiç bölmüyor. Bu yüzden herhangi bir yabancılık çekmiyorsun oraya gittiğin zaman.
Hı hı.
Küçük evler, taştan evler ama içine girilmiyor. Evlerin içine girilmiyor. Zaten çok sağlamlığı söz konusu değil. Sadece dekoratif olarak yapmışlar. Ama güzel bir atmosferi var. Yani buraya gelip etrafı gezmeniz lazım bence. Arka tarafta da tarım alanı vardı ama 3 kilometre uzakta olduğu için oraya gitmedik arkadaşlar.
Yürüyemedik.
Çünkü Oğuz çok yoruldu. Pancarlarını sulayacakmış.
Abi gidelim artık, pancarlar kurudu. Arpaları biteceğiz, balyalar taşınacak, çiçek ekilecek, hadi be yeter.
Çiçeği ekmedin mi daha?
Ekmedim, arpanın üstüne ekeceğim işte.
Daha balya taşınacak.
Ata biniyorlar.
Aa, ata biniyorlar.
Ama görevlidir o.
Görevli biniyor, görevli. Polis biniyor.
Çok güzel çıkıyoruz bence.
Bence de.
Çıkar mısın? Atları görmem gerekiyor. Arkadaşlar atlara bakın. Çok çok heybetliler.
Kanka bizim beygirlere benzemiyor ya.
Neler var? Botanik yol. Bak dönüşte buradan döneceğiz. Unutmayın. Heh.
Toplantıdayız.
Birbirleriyle dövüşüyorlar.
Hep de bunlar besliyorlar zaten. Aa, ufak yavaş var.
Abi siyahı da versene, niye ırkçılık yapıyorsun? Siyah'a verecek siyah'a.
<laughs> Niye?
Oğlum yavrusu çok çirkin lan.
Kanka bu deve, bu da cüce.
Ver bakalım, ver bakalım.
Duruyor duruyor.
Nida çok güzel çıkıyor. Oğuz, şeker pan...
Gel kızım gel.
Yap, ya.
Gel gel.
Keçi.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Bir ses geliyor ya Rabbi. Bar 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 bar.